Merhaba arkadaşlar. Bilişimin temel kavramları konusuna değineceğiz. Teknoloji nedir? İlk kavramımız teknoloji. Günlük hayatta çok karşılaştığımız, hatta bizim de çoğunlukla kullandığımız bir kavram. İnsanların bir amaç için kullandığı tüm araç, gereç ve makinelerin üretilmesi için kullanılan yöntemler, teknikler ve bilgiler bütünüdür. Teknoloji deyince çoğumuzun aklına e, günlük hayatta çok yaygın kullandığımız telefon, televizyon, tablet, bilgisayar gibi ürünler gelir. Bunlar birer teknoloji değildir. Bunlar teknolojik bir üründür. Yani belli bir yöntem, teknik ve bilginin sonucunda ortaya çıkan üründür. Bilişim nedir dersek, bilişim, bilimi akla uygun ve düzenli bir şekilde üreten, depolayan, işleyen ve sunan bilim dalıdır. Bilişim bir bilim dalıdır. Bilişim teknolojileri ise bilişimde kullanılan araç ve gereçlerin tümüdür diyeceğiz. Bilişim teknolojilerinin dört temel kavramı var. Bunlardan birincisi hizmet. Hizmet, bilginin işlenmesi, sunulması ve araştırma geliştirme çalışmaları, Ar ge çalışmaları dediğimiz bütün oluyor. Yani e, bir bilgi var elimizde. Bu bilgiyi biz nasıl araştırırız, nerede kullanırız, bununla ilgili ne üretiriz, sonrasında raporlarımız nasıl olur, hangi istatistiklere ulaşırız, işte kitlemiz kim olacak, bununla ilgilenir hizmet bölümü. İkinci kavramımız yazılım. Yazılım, bilişimde kullanılan tüm uygulama ve programlardır. Üçüncü ve dördüncü birbirine biraz karıştırılabilir. Donanım ve ekipman. Donanım, bilişim teknolojilerinde kullanılan en temel ürünler. Ekipman ise donanımların çalışabilmesi ve birbirleri ile iletişim kurabilmeleri için kullanılan yardımcı ürünlerdir. Yani ara kablolar, kulaklıklar aslında birer ekipmandır. Ama daha temel kasa, ekran, anakart gibi parçalar birer donanımdır. Şimdi bilgisayar nedir? Bilgisayar hepimiz kullanırız. Hem cümle içinde kullanırız kavramı hem de e, birçoğumuz işlerimizi gerçekleştirmek için bu cihazı kullanırız. Bilgisayar aritmetiksel ve mantıksal işlemleri önceden verim, verilmiş programlar yardımıyla yapan ve sonuçlandıran elektronik bir üründür. Tabi bu kez karşımıza iki yeni kavram çıkıyor: aritmetiksel ve mantıksal. Bunlar ne dersek, aritmetiksel işlem dediğimiz şey matematikte aklımıza gelen birçok işlem. Yani toplama, çıkarma, yüzde alma, işte bölme, çarpma. Mantıksal işlemler ise Karşılaştırmaların sonucunu bize verir. Yani istatistik çıkarır, raporlar sunar. İşte hangisi hangisinden büyük, bir sınıftaki en büyük öğrencinin yaşı ya da e, bir okulda bütün öğrencilerin e, uzun boyludan kısa boyluya doğru sıralanması gibi işlemler mantıksal işlemlerin içinde yer alır. Bilgisayarın tarihine değineceğiz son olarak. E, bilgisayarın gelişmesi tabii ki büyük bir zaman almıştır. Az önceki e, ekranda gördüğümüz o aritmetiksel işlemleri ilk yapan e, gerecimiz abaküstür. Bilgisayarın ilk temellerini burada atıyoruz. Daha sonra aritmetiksel işlemleri biraz daha geniş çerçevede hesap makinesi yapıyor. Sonra ise karşımıza I B M firmasının ürettiği kocaman yaklaşık otuz tonluk ve iki oda büyüklüğünde yer kaplayan ve günümüz bilgisayarlarına neredeyse hiç benzemeyen ENIAC alıyor. ENIAC bilgisayarı. Ondan sonra yavaş yavaş modern bilgisayarlara geçişimiz devam ediyor. Şu an en son e, roll e, topu görüyoruz. Roll top e, katlanabilen e, dizüstü bilgisayar. İşte bu da ENIAC'ın birkaç görüntüsü ENIAC. İlk bilgisayarın adı ENIAC. Video burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.